Ben Seyit Onbaşı, Çanakkale Savaşı'nda iki yüz on beş kiloluk mermiyi sırtlanıp topu merminin ağzına koyan benim.
Ben Hasan Tahsin, Yunan işgal askerlerine karşı Alsancak'ta ilk kurşunu sıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatan benim.
Ben Halide Edip Adıvar. Ben bin dokuz yüz on dokuz yılında İstanbul halkını konuşmalarımla harekete geçiren benim. Ben Asker Saime, Garp cephesinde istihbarat işlerini yapan benim.
Ben Fahrettin Altay, Büyük Taarruz'dan sonra Yunan ordusunu geriye çekmesini sağlayan beşinci Süvari Komutanıyım.
Ben Ali Sahip Ursavaş, Urfa bölgesinin savunmasını yapan benim.
Ben Tayyar Rahmi. Cephe gerisinde ce, em, kundakçılık yapan benim.
Ben Şahin Bey. Fransız askerlerine karşı Antep'te savaşan benim.
Ben Yörük Ali Efe. Aydın yöresindeki düşmanlara ilk büyük darbeyi ben vurdum.
Ben Erzurumlu Kara Fatma. Cepheden cepheye koşan askerlere yemek yapan, yaraları saran ve üç yüz kişilik birliğin komutanı benim.
Ben Sütçü İmam. Maraş Kurtuluş mücadeleleri başlatan, Ermenilere ilk kurşun atan benim.
Ben Şerife Bacı, Kastamonu'dan Ankara'ya cephane taşıyan benim.
Ben Sabiha Gökçen, Türkiye'nin ilk kadın pilotuyum ve Atatürk'ün manevi kızıyım. Su ismini atam verdi bana.
Ben İsmet İnönü, Batı Cephesi'nin komutanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanlığı asker ve devlet adamı benim. Ben Onbaşı Nezahat, kaçan askerlerin önüne geçip ben babamın Ölmeye gidiyorum, siz nereye gidiyorsunuz deyip onları geri döndüren benim.
Oradan ver mikrofonu, oradan ver. Arkadan ver.
Ya istiklal ya ölüm diyerek sizlere bu güzel vatanda özgürce, çağdaş bir hayat yaşatabilmek için ömrünü savaşlarda geçiren Trablusgarp Çanakkale Kurtuluş Savaşı Komutanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, başkomutanı, baş öğretmeni, ben Mustafa Kemal Atatürk. Cumhuriyet sizlere emanet.
Korkma, sönmez bu şafaklarda ya sancak. Sönmeden yurdunun üstünde tüten her solacak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma.
Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbını afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusu korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdemi dursun bu ayaksızca hakkın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yazanı. Sen şehit oğlusun, incitme zıkkıratını. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu eda kuşturacak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ya şudur ancak emeli. Değmesin madenin göğsüne aman beni. Bu ezanlar şehadetleri birliğin temeli, ebedi yurdumuzun temeli inlemeli. O zaman belki de bir secde eder taşla taşım. Her cereyandan ilahi kanlı, kanlı yaşım. Fışkırır ruhumun cennet gibi yerden maaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok, izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yuh.